Ay, çocuklara yemek hazırlıyorum. Zaten çok yoruldum. Oh be, bebek bakıyor da çocuklar. Ben de hazırlayayım. Anneciğim. Açtım. Çıkın.
Tamam. Ben buraya yemek için gelmiştim de.
Arkadaşlarımı da götüreceğim. Şeyde yapacağız. Söyleyeyim mi? Parkta yapacağız yemeği.
Tamam. Ben de arkadaşlarımla oynayacağım. Hayat, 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 hayat. Mugu, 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 mugu.
Bu senin park.
Hı, tamam.
Sen hamburger ye.
Tamam, onu da arkadaşlar götürdüm.
Aha, istediğin yemeği yiyebilirsin.
Tamam. Hadi sen de başkalarına yemek hazırla.
Tamam.
Tamam. Öyle değil oğlum. Kız çekil. Hocam ya hiç güzel hazırlayamamışsınız. Ay. Şöyle. Çok leziz gözükmüyor mu?
Çok güzel gözüküyor.
Ben orada patates yedim ben. Kızım ben yiyorum kızım.
Ben şunu yap.
Kızım patates bir tane mi?
Ben getirdim.
Balık. Arkadaşlar bu hoca sana delirdi yemek yapma yerine.
Hamburger yapacağım.
Tamam dur. Bu sefer ben alıyorum, tamam mı? Sen kapıyı tık tıklıyorsun.
Tamam.
Oğlum ya. Ama bu sefer Mugo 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 hayat mugo. Evet şu çocuklara yemek hazırlıyorum. Onda kapıyı tık tık. Tık tık. Kim o?
Mehmet arkadaşımın oğlunum.
Açtım, gelin.
Ay,
Ne istiyordunuz?
Çok acıktım da.
Tamam, yemek mi istiyorsunuz?
Evet, çok.
Tamam iyi, ben size hazırlıyorum. Siz parkta oynayın arkadaşınla.
Tamam. Kapıyı da kapattım.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.
Neymiş? Tamam, ben bu çocuk olunca hazırlayacağım. Aguş guguş yap ama. O onu seviyor.
Guguş guguş. Guguş.
Sonra annem şey dedi, böyle göbeklerini gıdıkla ondan hoşlanır dedi bebekler. Tamam. Kız. Böyle burada Arda abi burada de. Öyle seviyor.
Kıdış kıdış kıdış.
Aguş aguş yap. Böyle öyle. Yemeğiniz hazır. Dur. Hadi. Dur kamerayı oraya alayım. Çünkü kardeşime yazık, ağlar bu çocuk. Tamam tamam. Kız. Susar mısın bebek? Bebek sustu. Dur ben yemeği buraya getireyim. Anne buraya gel, ben ona bakarım. Burada yemekleri yukarı kaldırıp ye. Hadi kameranın önüne geç. Burada da yemeklerini yukarı buldu.
Bu demek.
Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam. Dur. Oğlum ya. Kapatalım. Şimdi sen bebek. Ay sen yemeği yesene, öyle niye duruyorsun? Bak düşürmüş. Arkadaşlar bu video sanırım yanlış olacak. Oğlum gözlük lütfen kameraya. Dur. Tamam oyun.